Allah'ın zati güzelliklerine bakmak, onun ebediyen sürecek sevgisi altında bulunmak, onun selamı ve konuşmalarına muhatap olmak, başta Peygamberimiz ve diğer peygamberler olmak üzere yüce şahsiyetlerle birliktelik kurmak. Sevgili kardeşlerim, düşünebiliyor musunuz? Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a, Hazreti İbrahim'den Hazreti Musa'ya ve Hazreti İsa'ya ve aziz peygamberimize kadar nice nice peygamberlerle bir hayat sürmek, o ne ihtişamlı bir hayattır. Meleklerle selamlaşmak ve dostluklar oluşturmak, Rabbimize karşı içten arzularla hamd ve senalar etmek, musiki oturumlarına katılmak, cehennemliklerle konuşarak kurtuluşun ve sahip olunan nimetlerin büyüklüğünün hazzını yaşamak ve cennette ebediyen yaşanacağı bilincinde olmak. Bunlar da aziz kardeşlerim bize onlarca ayetle açıklanan cennet nimetlerindendir. Birkaç ayetle konumuzu bereketlendirelim. Kıyamet Suresinin 22 ila 23. ayeti bize Allah'ın Celle Celaluhu zati güzelliklerine bakma konusunu şöyle açıklıyor. Vucu'un yevme izin nazıra ila rabbiha nazıra. O gün bazı insanlar pek mi pek mutlu olacaklar ve onlar Rablerinin güzellik tecellilerine bakıp duracaklar.